Abla, Recep Tayyip Erdoğan kazandı, zamlar gelmeye başladı. Ne düşünüyorsunuz?
Gelsin, biz memnunuz. İyi ki reis kazandı.
Memnun musunuz?
Öbürlerine kalsaydık vay halimize, memleketi paramparça ederlerdi. Dağlardan emirleri alırlardı. Biz ondan çok memnunuz. Suyun içine ekmeğimizi batırır yeriz. Zamlar bize vız gelir, vız gider yani.
Ee, diğerleri gelseydi ne olacaktı abla?
Diğerleri gelseydi memleket paramparça olacaktı.
Ee, kim paramparça edecekti?
Ki dağdan emir alan.
Dağdan emir. Kim alıyor dağda emiri abla?
Kendisi söyledi ya televizyonda, duymadınız mı?
Kim dedi?
İsim vermeme gerek.
Kemal Kılıçdaroğlu mu aldı?
Herkes duydu. Herkes duydu.
Ee, ne gördünüz mesela e, televizyonda?
Bilmiyorum, duydum yani kulaklarımla duydum.
Duydunuz ama görmediniz.
E gördüm ve duydum. İkisini birden.
Tamam da abla e, ne gördünüz mesela?
E söylediklerini duydum işte.
Tamam da ne dedi? Biz de bilelim.
Emir alacağım, e, tamam dedi.
Kandil'den emir alacağım dedi.
Destek dedi, evet, evet, destek etti.
Kılıçdaroğlu mu dedi?
Vallahi kendisi dedi, evet. Daha ona şey yapıyor, e, ne yapıyor, dur anla işte. E, destekliyor onu sonuna kadar, oyumuz ona diyor. Bu ne demek? Niye Recep Tayyip Erdoğan'a oyları değil?
E, P K K şey desek.
Neden Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermiyorlar o zaman? Versinler.
Kim vermiyor onlar?
Bir de neden demiyor ki aa onlar terörist değil? Niye söylüyorlar? Neden demiyorlar? Seslerini kısıyorlar. E halk da seçimlerde cevabını verdi. Hem de çok güzel.
Peki abla, dolar yirmi bir lirayı geçti bugün.
Niye geçerse geçsin, hiç umurumuz değil.
Onun hakkında ne düşünüyorsun?
Biz hayatımızdan çok memnunuz.
otuz lirada olsa memnunsun.
İsterse elli lira olsun. Biz hayatımızdan memnunuz. Çok. İyi ki reis kazandı.
E, memnun olmayan insanlar var abla.
Onlar işte biz vatanı seven, ezanı seven, milleti seven, bayrağı seven kişileriz. Sevmeyenler de memnun değil.
Sevmeyenler memnun.
Gitsinler daha onlarda veya Yunanistan'a. Tamam.
Peki abla, şimdi insanlar mesela diyor, çeviriyoruz. Ee, şey diyor, açız diyor mesela.
Ama ne açı yollarda bütün kadınlar, yirmi tane araba geçiyorsa on beş tanesi kadın sürücü.
Aç yok mu abla?
Bakıyorum bütün e, gazinolar, bütün restoranlar ağzına kadar dolu. Nasıl açtık bu? Nasıl açtık?
Açlık yok.
Yalandan ağlıyorlar. <laughs> Oldu, görüşmek üzere.
Sizce Kılıçdaroğlu gelseydi ne olurdu?
Allah korudu bizi. Yapılan dualar reise tuttu. Allah bizi onun şerrinden korudu vallahi, inan. Yoksa mahvolmuştuk.
Abla geçen burada
Ya altı kişi bir masada anlaşamıyorlar. Birbirlerine düştüler. Şimdi kurulan kabinenin güzelliğini gördünüz mü? Sabahleyin televizyonda seyrettim. Hayran oldum bakanlara ya. Nasıl hepsi dolu. Hele bir Dışişleri Bakanı getirdi.
Hakan Fidan.
Harika. Harika. Hepsi birbirinden güzel. Çok memnunum. Çok mutluyum.
Peki abla. Geçen burada
Bir de öğretmenim. Onu da söyleyeyim.
öğretmensin.
Evet. Evet.
Gel abla soralım.
Evet.
Çok teşekkürler.
Dibinde durayım.
Abla.
Ne için, ne hakkında?
Abla seçim Erdoğan kazandı, zamlar durmadı. Ne diyorsunuz?
Aa, biz onlara alıştık gayrı kuzum. Biz onlara alıştık.
Biz memnunuz.
Abla iyi
Hayatımdan memnunuz.
Hiç memnun değiliz.
diyor, memnun memnun.
Ama olma. Git FETÖ'çler, FETÖ'çler. Onlar ne FETÖ'çtür? Sen bilmezsin.
FETÖ'cü mü onlar?
Herhalde. Memnun olmayan FETÖ'çtür. Bunu unutma. Hadi görüşürüz.
Seçimi Erdoğan kazandı ama zamlar durmadı. Ne düşünüyorsunuz?
Bu zam mı? İnsanların yaşantısına bir bak ablacığım, şu hayalimize bir bak. Bolluk içinde yaşıyoruz. Biz Konya'dan gezmeye geldik. Dört dörtlük yaşantı. Hiçbir zam da yok. Şu insanların giydiğine yediğine bir- yok.
Zam yok mu?
Gayet mantıklı her şey, gayet ucuz. Zam olsa bu insan bu yaşantıyı yaşayamaz. Herkes de ganimet gibi para. Vallahi para var.
Herkeste para var.
Para olmasa bu, bu yaşantı olur mu? Para olmasa insan böyle yiyip içip gezebilir mi? Yayınlayın ama bunu.
Yayınlayacağım abla.
Yayınlayın, izleyeyim ben de.
Az önceki abla dedi ki, az önceki abla dedi ki ekonomi kötü diyenler e, FETÖ'cüdür dedi.
Ekonomi kötü olan FETÖ'cü mü olur ablam? Hayır hayır, ne alakası var ekonominin FETÖ'yle? Alakası falan yok. Fakirlikte yok, ekonomide gayet yerinde. Gayet insanların yaşantısına bir bak, giydiğine yediğine bir bak. Restoranlara var dolu, otomobiller altlarında süper lüküs. Yaşantıya bir bak ablam, bundan iyi yaşantı olur mu? Ellerindeki telefonlara bir bak ya. Şu giydiklerine bir bak, böyle bundan iyi yaşantı mı olur ya? Bolluk içinde yaşıyoruz. Nimet bu, nimet, şükür.
Kötü diyorlar ekonomi abla.
Kötülesinler, ben onlara inanmıyorum. Kötülesinler, böyle bir ekonomi bundan iyi ekonomi olmaz. Kötülesinler istedikleri kadar. Bundan iyi, ben ta Konya gibi memleketten kalktım buraya gezmeye geldim keyfimden. Bundan iyi ekonomi mi?
Gezme mi geldin abla?
Gezmeye geldim.
Para çok o zaman.
Para çok, herkes de çok. Bir bende değil. Baksana bu insan hep gezmeye geldi buralara. Para olmasa gelebilir mi? Gelemez. Güzelce gezdik, yedik içtik, daha ne? Bu kadar.
Teşekkürler abla.